Türkiye'nin yıllık doğalgaz faturası yaklaşık yirmi milyar dolar. Karadeniz'deki Sakarya Gaz Sahası projesi bu yüklü maliyeti hafifletecek en büyük adım. beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz rezervi Filyos Limanı'nın yüz yetmiş kilometre açığında. Fatih ve Kanuni kuyuları hazırlıyor, Yavuz da altmış beş ton ağırlığındaki dev kontrol vanalarını yerleştiriyor. Doğalgazı kıyıya ulaştıracak her biri on iki metre uzunluğundaki borular iki gemi tarafından deniz tabanına yerleştirilmeye başladı. Deniz altındaki üç hattan biri gazı getirecek, biri antifrizi götürecek ve sonuncusu da fiber optik, hidrolik gibi ihtiyaçları karşılayacak. Borular yerleştirilirken aynı anda otuz gemiden oluşan dev bir filo çalışacak. Boru hattı, açık denizdeki on kuyudan gelen doğalgazı bir virgül iki milyon metrekare alana sahip Filyos doğalgaz işleme tesislerine taşıyacak. Bu devasa tesisin ulusal şebekeyle buluşturacağı doğalgaz, konutların ihtiyacını yaklaşık yirmi beş yıl süreyle karşılayacak kapasiteye sahip. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında enerjide dışa bağımlılığın kilidini kıracak olan mega proje hız kesmeden ilerliyor.